Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Doğan'a verildi.
Er meinte, dass eine Ausbildner nimmt ihm 3 Jahre eine Ausbildung.
Sayın Türk İşverenler Derneği veya Sayın Başkan da benim bu yiyecek sektöründe vermiş olduğum hizmetleri gördüler ve ben de bunu ödülü kazandığıma inanıyorum.
Resepsiyonun ev sahipliğini Mannheim İş Adamları Derneği Başkanı Mustafa Baklan yaptı. Baklan, Avrupa'da 7 gün mikrofonları aracılığıyla Almanya'daki Türk iş adamlarına seslendi.
Baktat olarak Baktat Eğitim Köprüsü var. Bu eğitim köprüsü aracılığıyla da onda da bir örnek olarak bölgedeki, yani Almanya genelinde diyelim, biz sadece bölge olarak değil, işverenlere de örnek olmak istiyoruz. Bak sadece yani çalışmak, iş yapmak, para kazanmak değil, biraz da sosyal yaşamı önünü açmak, oraya destek olmak da çok önemli. Gelin orada rekabet yapalım. Yani bu tarafta rekabet yapıp birbirini bitirme kampanyasını bırakalım diyoruz.
Aynı zamanda Baktat Yönetim Kurulu Başkanı olan Mustafa Baklan, gıda sektörüyle ilgili olarak da Avrupa'da 7 güne önemli açıklamalarda bulundu.
Almanlar şimdi yeni önlem aldı. İnsanların artık yeni nesil fazla getirme şansı olmadığına göre o zaman mevcut olan nesli biraz daha uzatmak için ömrünü bilhassa bu da gıdalarla ilgili gıdaları içeriklerini ele alıyorlar. Bizim insanlarımız şu an için alışverişlerinde yaptıkları şeyde sadece bir son kullanma tarihini maalesef detaylı, yani bunu herkesi suçlamıyorum ama bir kısmı bunu öğrenebildi. Aldığım malın son kullanma tarihine bakayım diye. Ama aldığı malın içeriğine bakarsa daha iyi olur. Çünkü yediği malların gıda ve sağlık şeyine faydalı olduğunu görmesi lazım.
Evet, ödül alan Hasan Doğan adlı iş adamını biz de canı yürekten kutluyoruz. Avrupa'da 7 gün hep her zaman başarıların arkasında oldu. Dolayısıyla Hasan Doğan'ı da tekrar buradan canı gönülden kutluyoruz. Evet, Almanya'da iş adamlarımız böylesi önemli girişimler yapıyorlar ve bu arada işte Mustafa Baklan gibi onun köklü firmaları, Avrupa'nın gıda devi Baktat'ın yönetim kurulu başkanı, bu insanlarımız da diğer iş adamlarını da desteklemek için bu tür özendirici işler yapıyorlar.
Hı hı.
Siz şu andaki iş adamı görüntüsünü nasıl değerlendiriyorsunuz Avrupa'daki iş adamlarımız açısından?
Şimdi her şeyden önce sosyal sorumluluktan bahsetti. Takdire şayan bir şey. Türkiye'de de bu eğitime %100 destek katkısıyla iş adamlarımızın bu sosyal sorumluluğa katkısını devlet teşvik etti ve muazzam okullar, derslikler, hastaneler, yapılıyor. Her şeyden önce tebrik etmek lazım. Böyle bir sosyal sorumluluğu, sosyal bilinci
O da parantez içinde bir şey söyleyeyim. Sağ olun, önemli bir şeye değindiniz. Şimdi Bagdat Eğitim Köprüsü, bununla ilgili bir program da var. Yakın bir zamanda bu program da tekrar başlayacak. Ve daha önceki dönemde Türkiye'deki köy ilkokullarına bilgisayar götürdüler. Bilgisayar soktular ve ardından diğer iş adamları hareketlendi.
muazzam iş.
Ondan sonra devlet hareketlendi. Ya iş adamları getiriyor, o zaman herkesin olması lazım diye. Şimdi bilgisayarsız okul kalmadı neredeyse.
Organize edildi. Tabii, tabii.
Şimdi yeni dönemde çok enteresan çalışmalar olacak ama ben açıklamak istemiyorum. Kendi zamanı gelince açıklayacaklar. Buyurun.
Evet, çok güzel bir şey. Tebrik etmek lazım. İkincisi, iş adamlarımız yavaş yavaş daha önce sadece işte belli ürünü bir yerden alıp getirip Almanya'da, çünkü bizim belli bir damak tadımız var. O damak tadına satan iş adamları grubu çok ufak sermayelerle çalışan bir gruptu. Ama şimdi kendisi geliyor. Avrupa'nın hangi alanlarda titizlik gösterdi? İşte hijyendi, temizlikti, ambalajlama, paketlemeydi. Bildiği için geliyor burada yatırımını yapıyor, alıp kendisi dağıtım ağını kullanıyor ve satıyor. Yavaş yavaş sermaye birikimi daha başka alanlara çekiyor onu. Şimdi bu gıdada çok iyiler Avrupa'daki iş adamlarımız. Turizmle yavaş yavaş çok iyi olmaya başladılar. Gelip küçük butik oteller alıyorlardı. Şimdi onları yavaş yavaş büyütüyorlar. Sadece güneydeydiler. Şimdi kış turizmine yönelmeye başladılar. Büyük alışveriş merkezlerine partner bulup, yani sermayesi var. Almanya doymuş ya da işte bulunduğu ülke doymuş. Bu yatırımı kaldıracak nüfusu da yok. 2040'tan sonra daha da kötü duruma düşecek.
Gerileyecek nüfus.
Şimdi bu kişilerin Avrupa Birliği ile müzakere eden bir ülke var. Dolayısıyla risk açısından Avrupa Birliği ile müzakere eden bir ülkede Avrupa Birliği'nin şartlarını, standartlarını yakalamaya çalışan bir ülke demektir. Risk olarak da Avrupalı iş adamlarına sorun yok. Şimdi onlar buraya gelip bizim tarzımızda iş yapabilmeyi de bilmiyorlar. Bizim tarzımızda iş yapabilme derken bizde değişik otoriteler var. Maalesef o otoriteleri birleştirip şimdi Başbakanlığımıza bağlı yatırım ajansı var. Çok genç de İsviçre'den gelen 3-4 lisan bilen bir arkadaşımız yönetiyor orayı. O bunları tek çatı altına toplamaya çalışıyor ama hala sıkıntılı. İşte o yabancı yatırımcı, elinde sermaye birikimi olan arkadaşımızın elinde de girişimcilik var, girişimci atılganlık var. Bunları birleştirip gelip muazzam bir şekilde bu gıda toptan parakendecilik ve alışveriş merkezlerine giriyorlar. Sakarya'da bile
Tabii demin size onu izah ederken güzel bir şey söylediniz. Türkiye Avrupa Birliği'yle müzakere ettiği için onlar açısından az riskli ülkeler konumunda yer alıyor.
az riskli ülke oldu. Veya mesela Hollanda Bu yılı, 2008 yılını Çin, Rusya ve Türkiye yılı diye ilan etti. Şimdi Hollanda'dan 1500-2000'e yakın iş adamı grubu Eylül-Ekim ayları içerisinde Türkiye'ye gelecekler. Her sektörden. Ve onların Türkiye'deki counterpartlarını bulacağız ve birlikte oturup konuşacaklar. Nasıl işbirliği yapabiliriz? Hangi alanlarda yapabiliriz? Sadece Türkiye'de değil, tabii Türkiye karayoluyla bir saatte 400 milyon nüfusa, uçakla bir saatte 600 milyon nüfusa ulaşabilen bir köprü vaziyetinde.
Bu arada parantez içinde bir şey de söylemek istiyorum. İlerleyen dakikalarda hep birlikte izleyeceğiz. Avrupa'da 7 gün bir ilki gerçekleştirdi. Hollanda'daki bir Türk iş adamımızın da öncülüğünde oldu bu. Uludağ'dan canlı yayın yaptık. O yayında ilerleyen dakikalarda bazı önemli şeyleri var ve hatırlamak açısından da çok ilginç görüntüler de var. Tekrar bir özet halinde bakacağız ve ki bu iş adamımız Türkiye'nin kış turizmine yatırım yapıyor ki bu çok önemli. Ben diyor eğer bu yayını birlikte yapıyorsak, Avrupa'da 7 günde buna gönül veriyorsa bu 2009 için de çok önemli bir adım diye. Yani bir iki sene sonrasına bakarak bunu yapıyor ama Hollanda'dan da ciddi sayıda turist getiriyor. Peki şöyle bir şey var Sayın Dişli. Şimdi Avrupa'daki iş adamı, daha doğrusu Almanya'daki iş adamları dernekleri dün çok önemli bir toplantı gerçekleştirdiler. Bizim Krefeld temsilcimiz Arif Karaca Düsseldorf'a gitti. Bu toplantıyı izledi. Önümüzdeki hafta yayınlayacağız. Çok ciddi bir güç haline gelme. Gördüler ki ayrı ayrı dernekler tamam bulunduğu bölgede çok önemli ama bir araya gelip gerçekten İş Adamları Derneği ki ATİAD'ın bünyesinde yapıldı bu. İş Adamları Derneği'nin gerçek anlamda biz güç olarak da kullanalım dediler ve ilk defa bu kadar kapsamlı bir toplantı yapıldı. Bu konuda ne mesajınız olur Avrupa'da iş adamlarına?
Çok, çok güzel bir şey. Türkiye'de yatırım atmosferinin, iş yapma atmosferinin değiştiğini gelip gördüler. Şimdi bunu devam ettirmek lazım. Devamlılık çok önemli. Hem Türkiye'deki partnerleri açısından, iş yaptıkları insanlar açısından, hem Avrupa'daki partnerleri açısından. Yani şöyle söyleyeyim. Diyelim ki Türkiye'ye bir mal veriyorlar. 15 ay verdiler. 16. ayda malımız bitti dediğiniz zaman o adamı yolun ortasında bırakmış oluyorsunuz. Dolayısıyla devamlılık çok önemli. Türkiye'de yatırımcının önünü, yerli ya da yabancı hiç fark etmiyor, önünü muazzam açtık. Zaten Başbakanımız devamlı söylüyor. Global sermayeye aynı yerli sermaye gibi muamele ediyoruz. Hiçbir farkı yok.
Benim orada yalnız bir şeyim olacak.
Sermayedar sahibi fark etmiyor. Evet. Hollandalı olmuş, Türk olmuş. Bu ülkede artık fırsatlar var.
Dediğim gibi sadece Türkiye'nin tüketicisi açısından söylemiyorum. Bölgemiz artık komşu ülkelerle daha önce 2002'den önce toplam ticaretimiz 3 milyar dolarken şimdi 35 milyarlarda. Bu da hiçbir şey değil. Sadece Almanya-Hollanda ticareti 700 milyar dolarlarda. Düşünün. Hollanda küçücük bir ülke 15 milyon, Almanya 80 milyon. Böyle bir ticaretleri var. Şimdi biz komşu ülkelerle ilişkilerimizi ve ticaretimizi geliştiriyoruz. İşte Yunanistan 49 yıl sonra Yunan Başbakanı Türkiye'ye geldi. 49 yıl ve bir sürü ortak projelerimiz var. Şimdi
Bir de şu Ege'de arada sırada şu ihlalleri yapmasalar.
o işin şeyi,
İşte havada, denizde, yani Genelkurmay Başkanlığı sürekli yayınlıyor. Şu saatte, şu dakikada şu olmuştur diye baktığımız zaman siteye sürekli bir ihlal var.
bu Akdeniz kültürü bu.
Niye yaparlar bunu?
Sıcakkanlıyız. Onlar da biz de ara sıra <laughs> bu işin tadı tuzu. Ama muazzam bir diyalog var. Şu konu üzerinde